Kahvaltımıza bol soğanlı, isotlu ve sarımsaklı, yumurtalı menümüzü de hazırladık arkadaşlar. Görüldüğü gibi bunu şimdi güzelce yiyeceğiz. Yalnız tuz atmadık. Şöyle bir koşamda tuzumuzu atalım. Evet, gayet güzel. Soğan kavurmamızı kahvaltıda yiyeceğiz. Allah'ın izniyle inşallah. Bu da yine hem karnımızı doyuracak hem de soğanın ve sarımsağın ve biberin vücudumuza etkisi güzel olacak arkadaşlar. Yani bir nevi ilaç yiyoruz.